Fayda vardır arkadaşlar. Özellikle tarihin kapsamında arkadaşlar insan ve insana bağlı faaliyetler tarihin konusuna girer. Unutmayalım. Örneğin bir iklim konusu, bir dağların oluşumu konusu, yani insana bağlı olmayan nedenler ve sonuçlar arkadaşlar tarihin konusuna girmez. Ona da dikkat etmiş olalım arkadaşlar. Yani tarih yazımında o günün koşullarını farklı belgelere dayanarak, yani birinci elden kaynaklara dayanarak arkadaşlar bizim ne yapmamız lazım? Dayandırmamız lazım. Birinci elden kaynak nedir? O günün koşullarında yazılmış veya olaya şahitlik etmiş insanların yazmış olduğu veya o gün dönemden kalan olaylar, belgelerle biz birinci elden kaynak veya ayna kaynak diyoruz. İkinci elden kaynak ise birinci elden kaynaktan faydalanarak hazırlanmış arkadaşlar. Biz kaynaklara ikinci elden kaynak adı veriyoruz. Mesela Mustafa Kemal Nutuk eseri birinci elden kaynak ise Halil İnalcık'ın Osmanlı Tarihi kitabı arkadaşlar ikinci elden kaynağa girdiğini unutmayalım. O sebeple de arkadaşlar biz burada olaylara, olgulara farklı kaynaklardan faydalanmamız gerektiğini unutmayalım. Tarihin konularına baktığımız zaman arkadaşlar siyasi tarih, askeri tarih, sosyal tarih, iktisadi tarih, kültürel, inanç, sanat tarihinden oluşmaktadır. Burada da arkadaşlar tarihte kesinlikle deney yapılmaz, gözlem yapılmaz, tekrarlanamaz. Yer zaman faktörü belirleyicidir. Kesin ve değişmez kurallar yoktur. O sebeple de tarihin doğasında arkadaşlar baktığımız zaman tarih bilimi geçmişi araştırır. Dün, bugün, yarın arasında ilişki kurar. Tarihi olayların oluş nedeni ile ilgili farklı kaynaklara değinmemiz lazım. Tarih tekrarlanamaz. Tarihi olay ve olgular yer ve zaman faktörüyle birebir aynısının yaşanması, yani tekrarı mümkün değildir. O sebeple de arkadaşlar tarihte deney gözlem olmadığını söyleyebiliriz. Baktığımız zaman arkadaşlar olayın geçtiği döneme ait belge ve buluntular birinci elden kaynaktır. Örnek verelim: kitabeler, paralar, arkeolojik kalıntılar, secereler, fermanlar. İkinci elden kaynaklar olayın geçtiği döneme yakın kaynaklara ya da o dönemin kaynaklarından yararlanarak hazırlanan eserlerdir. Örnek ansiklopediler, makaleler, araştırma yazıları, ders kitapları. Arkadaşlar kaynaklara baktığımız zaman kaynaklar, sözlü kaynaklar, destanlar, mitoslar, efsaneler, hikayeler, menkıbeler, şiirler.